Bu gece geç kaldı. Çocuklar açlar.
Gelmeyecek. Biliyorum, bu gece de gelmeyecek.
Hayır, o mutlaka gelecek.
Hiç bu kadar geç kalmamıştı.
Bu yağmurda kimse dışarıya çıkamaz.
Çocuklar, ümidinizi yitirmeyin. İnşallah gelecek.
Ama bu yağmurda
Bu aralar bize hep yemek getirir. Bu gece de gelecek. Mutlaka gelecek.
eğer gelmezse ona çok kızacağım.
Hayır evladım, böyle konuşman doğru değil. Bu yabancı adam şimdiye kadar bize hep yardım etti. Allah hayrını versin.
Peki gelmezse ne yapacağız?
Herhalde bir sorunu var. Eğer olmazsa muhakkak gelir.
Oh. Hmm. Oh. Ne yağmur ama.
Selam.
Sen hala evde misin?
Buradayım.
Büyük annenin evine gitmedin mi?
Bu yağmurda mı?
Ben de ona söyledim.
Hmm, üzüntü verici bir şey.
<laughs> Bu yağmurda kimse dışarıya çıkmaz baba.
Büyük annen bu gece yalnız.
Yağmurun dinmesini bekleyeceğim. O zaman giderim.
Ama sen ona söz vermiştin. Bu çok ayıp.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yağmur şiddetini iyice arttırdı. Keşke kendim gitseydim. Kadıncağız yalnız.
Yemek hazır. Hadi gel ye ve sonra git.
Hı? Hı? Bu yağmurda dışarıda dolaşan da kim?
Ne var? O dışarıda ilgini çeken ne?
Dur biraz. Bir adam bu yağmurda dışarıda elinde çuvalla ne yapar dersin ha?
Bizimle ne ilgisi var?
Ama ne olursa olsun ben onun kim olduğunu bilmeliyim.
Hava soğuk. Pencereyi kapat, sonra da gel yemeğini ye.
Herhalde garip bir şeyler dönüyor.
Nereye gidiyorsun be adam? Yemeğini soğutacaksın. Gel buraya.
Belki de hırsızdır.
Doğru söylüyor anne. Belki de hırsızdır.
Ah!
Ben de gidip göz atacağım. Bakalım kimmiş.
Hmm.
Kimmiş baba?
Hmm. Beni, beni korkuttun evlat. Senin burada ne işin var?
Seni merak ettim. Dedim ki belki de hırsızdır.
Hmm, hırsız ya da başka bir şey. Ne o? Sen yağmurdan hoşlanmazdın.
Kim o? Hı? Hı. Yine yeni bir paket getirmiş. Allah hayrını versin. Allah ne muradı varsa versin.
Ey babalık, o adam kimdi? O pakette ne var?
Tanımıyorum ama her kimse Allah hayrını versin.
Oğlum, sen onu takip et de kaybetmeyelim. Peki ilk defa mı yapıyor?
Hayır, her gece evimizin kapısını çalıp bize yardım ediyor. Ama şimdiye kadar onu görmedim. Sen onu tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Kimse Allah hayrını versin.
Baba, baba.
Ne var? Ne oldu evladım?
Buraya gel, buraya gel de şuraya bir bak.
Ben artık gitmeliyim. Allah'a ısmarladık.
Hırsız olduğunu sanmıyorum baba.
Ne hırsızı evladım. İnsanlara yardım eden hayırlı bir adam o.
Onu tanıdın mı sen?
Henüz değil ama onu takip edelim.
Herhalde İmam Cafer-i Sadık'tır.
Nereden biliyorsun baba?
Çünkü Cafer-i Sadık fakir insanlara yardım eder.
Aa, o neyin sesiydi?
Ha, bilmiyorum, sanırım bu taraftan geldi.
Allah'ım bana yardım et ki bunları daha hızlı yetiştireyim.
Tahminim doğruymuş. İmam Cafer-i Sadık'ın sesiydi bu. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Ya Cafer-i Sadık, gece yarısı bu yağmurda evden neden çıktın? Bu paketler de ne?
Bunlar ekmek ve yemek paketleri. Bunları fakirler arasında dağıtmaya çalışıyorum.
İzin verin ben de size yardım edeyim.
Allah sizi korusun.
Bu yağmurda Cafer-i Sadık insanlara yardım ediyor ama ben, Allah'ım beni bağışla.
Teşekkür ederim kardeş.
Bırakın bu çuvalı da ben taşıyayım.
Kendim taşırım. Peygamberimizin söylediğini yapıyorum. O buyurmuştur ki, komşusu açken kendi tok yatan bizden değildir.
O zaman izin verin ben de sizinle geleyim.
Bir sakıncası yok. Benimle gelebilirsin.
Geldi, işte.
Size gelecek demedim mi? Bizi unutmamış dememiş miydim? İşte geldi.
Neler oluyor baba?
Senin burada ne işin var bakayım?
Bırak kapıyı ben açayım.
Ben de geliyorum.
Ben onu görebilecek miyim acaba?
Onu sonunda gördün mü?
Hayır, sadece gölgesini gördüm.
Neden içeri gelmiyorsunuz? Çocuklar kimdi?
Yine o yabancı geldi.
Allah hayrını versin.
Bakın ne kadar yemek getirmiş.
İmam Cafer-i Sadık gidiyor. Ben de ona yardım edeceğim. Sen de geliyor musun?
Aslında seninle gelmeyi çok istiyorum baba ama...
Aması ne evladım? Ne oldu peki?
Bu yağmurda İmam Cafer-i Sadık'ın insanlara yardım ettiğini görünce yağmur bahanesiyle büyük annemin evine gitmediğim için utandım baba.
Sorun değil. Şimdi ne yapmak istiyorsun?
Büyük annemin evine gitmek istiyorum.
Aferin. Aferin sana.
Bizim gönlümüzü şad ettiği gibi Allah da onun gönlünü şad eylesin.
Anne, yemeğe gelmiyor musun?
Siz yiyin. Ama unutmayın, ilk önce Allah'a şükredin. Ve sonra da fakirlere yardım eden bu adama dua edin.
Anne, o adam kim?
Bilmiyorum kızım ama her kimse Allah ondan razı olsun.